Herkese merhaba. Ebrunun Orkide Denizi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz üzere pratik mi pratik şekilde eleştiriye açık bir şekilde bitkilerimi şu an sulayacağım. Şu an gördüğünüz üzere inanılmaz derecede gün ışığı alıyorlar ve hatta endişelenmiyor da değilim yapraklar yanıp yanmayacağından. E, havalar serinlediğinde sulamış e, olurum. Fazla sulayıp da köklerinde e, tam dal sezonuna girerken zarar görmesini istemiyorum. Çünkü hepsi e, şu an bakın suya ihtiyacı var ve e, muazzam şekilde keyifleri yerinde. Çok yakıcı bir güneş değil şu anda. Ee, bunları ben özellikle dış saksılarından çıkarttım. En son artık e, odaya alacağım zaman e, birkaç gün daha burada balkonda yine misafir edeceğim. Şu an bakın yine size sıcaklığı da göstermek istiyorum. Ben elimin altında hep derecem olur biliyorsunuz. Bakayım netleştirebilecek miyim? Evet, şu an netleşti. Neredeyse bakın otuz dereceye yakın. Çıplak gözle de bakayım. Evet, şu an tam yirmi beş otuz derece aralığında gösteriyor balkondaki sıcaklık. Yani e, biraz dikkatli hareket etmem gerekiyor. Saksılarımız hepsi temiz. Şimdi şu kızlarım, bayılıyorum, bayılıyorum. Şu sarı biklip bir kız vardı ya, pastel sarısı. E, o kız. Bunlar yapraktan N P K'landı, gübrelendi. Şimdi şöyle ben e, dinlenmiş suyuma bakın şöyle e, on elli dört dala teşvik gübremden yine bu suyun içerisine biraz alacağım ve alamadım. Diyorum ya şu an tam üşengeç işi olacak. Elimle yapayım ya. Bir şey bulamadım. Şöyle hemen yarım çay kaşığı kadar. Zaten e, bu konuda çok iyi artık orkide koleksiyonerleri. Benim e, ilk başladığımda da hep e, bu duyumları almışımdır ben. Arkadaşlar, yerinde ve doğru şekilde gübreleme işlemi yaparsanız, e, yani çok böyle bunları prenses gibi e, çok zor gibi göstermenin alemi yok. Şimdi buradaki orkidelerimin hiçbirinde şu an kök sorunu yok. Hepsi kökleri canavar gibi. Bakın fıstık gibi kızlar. Şimdi ben bu kızları bu suya şöyle hafif daldırıp çıkaracağım.
Ve e, süzülmelerini bekleyeceğim. Tam boğaza kadar, boğazına kadar e, batırmıyorum suya. Burada sularının süzülmesini bekleyeceğim. Çünkü dış saksıları yok. Dış saksıları e, olsaydı saksı içerisinde sadece yarım çay bardağı e, hazırlamış olduğum yine gübreli su ile sulayabilirdim. Ama şu an bakın N P K'mı hazırladım. Şöyle daldırıp çıkartıyorum. Çünkü havalar şu an birden e, düştüğünde çok ıslak yakalanmasını istemiyorum köklerinin. Bakın benim yaptığım işlem şu şekilde. Evet, e, bu şekilde sulama doğru diye anlatıyoruz yıllardır, yıllardır. Artık bu konu e, yılan hikayesini geçti diyebilirim. Bakın kökler şu kadar, çok kana kana değil de şöyle, şöyle suyun süzülmesi yeterli. Ama dediğim gibi bu işte yani tamamen e, bu işin erbabı olmanız gerekiyor. Yani bu takibi iyi yapmalısınız. Hani ben bunu şu anda böyle sanki şapur şupur e, hazırlıksız, özensiz yapıyor gibi görünüyorum ama aksine çok o kadar iyi takibini yapıyorum ki. Bakın suya daldırıp çıkartıyorum. Her zaman yaptığım bir sulama yöntemi değil. Ama şu an hazırlıksız yakalandığım için böyle yapmayı uygun gördüm. Bakar mısınız şu köklerin aktifliğine? Bu kızın ismi neymiş? Yazmamış mıyız? Rombley. Rombley kızım. Şu an elimde iki tane çiçeksiz Rombley var. Siz de bu şekilde e, bitkilerinizi iyi gözlemlediğiniz, şöyle e, takibini iyi yapabildiğiniz bitkilerinizi bu şekilde aynı kabın içerisinde, evet doğru görüyorsunuz, köklerini şöyle daldırma usulü sulama yapabilirsiniz. Az önce bahsettiğim konu yarım kaldı. Ondan da bahsedeyim. Ee, çok iyi orkide koleksiyonerleri, bu gördüğünüz, sürekli izlediğiniz arkadaşlarımız, e, aramızda sohbet ettiklerimiz var böyle bilgi alışverişi tabii ilk başlarda. Şimdi herkes artık bu işi e, pratik bir şekilde yapabiliyor orkide bakımını. Aramızda yaptığımız bu sohbet arasında paylaştığımız konulardan bir tanesini sizinle de ben paylaşmak istiyorum. Şimdi normal sulama suyunda bile, normal sulamalarda Bitkimizi sade su ile sulamıyoruz. Mesela şimdi bu N P K'yı e, bir çay kaşığı deniyor ya, beş litre, e, pardon bir litre suyun içerisine e, bunu mesela çay kaşığının ucu ile, asla e, sade su ile, sırf su ile sulamadıklarını e, hep paylaşırlar. Ben de öyle yaparım. Ben de öyle yapıyorum. Ama bunu e, sizlerle paylaşmaya e, bir türlü cesaret edemiyorum. Nedeni de e, bunu çok iyi ayarlayamayıp orkide kaybı yaşamanızı istemiyorum. Çünkü yeni başlayan arkadaşlarımız olabiliyor aramızda. Bazen e, bu dozu kaçırabilir ve e, sonra bana gelip Ebru Hanım siz böyle söylemiştiniz. Her sulamada işte besin takviyesi yapmamızı ya da e, besin takviyesi yaptığınızı söylemiştiniz. Böyle bir şeyle karşılaşmak istemem. O nedenle bunu iyi yapabilecek, yani takibini düzenli şekilde e, bitkilerinin sulamasını, köklerin sulamasının geldiğini, doğru zamanda suladığını, bunları iyi yapabilen arkadaşlarımız bu yöntemi deneyebilir. Yani yöntem dediğimde e, bitkilerimizi her sulama suyuna çok az da olsa, şöyle çay kaşığının ucuyla bile olsa, bu orkide besini olabilir, N P K olabilir. Mesela köklerinizi hiç kaybetmezsiniz. Hiç kök kaybı yaşamazsınız. Bu da e, benim sizlere bir bakım tüyom olsun. Ama dediğim gibi takibini çok ama çok iyi yapmalısınız. Bu da yine bir pal. Şerabi beyaz göbekli pal demişim. Sabırsızlanıyorum. Bu sezon bunların hepsinden e, muhtemelen dal alabileceğimi düşünüyorum. İnşallah çok da güzel olur. Kışı e, böyle çiçekli çiçekli geçirmiş oluruz. En son artık kışa hazırlık olarak e, bize yapraklarını temizleyip artık e, çiçeklerimizi de içeri alıp balkon sezonunu kapatacağız. Sıcaklıkların iyice bir düşmesi gerekiyor. Şu an e, gerçekten biraz sıcak e, kendini göstermeye başladı. Ben cam balkonu kapatacağım müsaadenizle. Çünkü e, geçen sefer bu hatayı yaptım. Louise yaprakları bu şekilde haşlandı. Bildiğiniz haşlama oldu. Yine aynı hatayı yaşamak istemiyorum.
İnşallah kızlarıma şifa olsun. En son artık bu masamızı da toparlarız. Temizliğimizi o zaman yaparız. Şu da vahşi kedi kızım. O da gayet keyfi yerinde görünüyor. Yaprak temizliği de çok önemli. Şu an benimkiler e, hepsinde N P K püskürtmesi olduğu için bakın bakın bakın. Şu güzelliğe bakın ya. Böyle değişik halleri de e, benim çok hoşuma gidiyor. Kendi başına buyruk köklenmeleri, keiki vermeleri değil mi? Bakın cam gibi pırıl pırıl kökler. İşte bizi bu orkide aşığı yapan tablolar, görüntüler bunlar. Dediğim gibi burada bunların artık hiçbirinin kök sorunu yok. Bu gördüğünüz kızların hepsini e, dal beklediğim kızlar dala teşvik olsun diye de şu an N P K'lı, yani potasyum e, ağırlıklı profesyonel N P K gübrem ile sulamalarını yapıyorum. Evet, daldır çıkar, daldır çıkar. Louise bizim de çok kökler kurumuş, resmen bağırıyor suda su diye. Hep sorulur ya genelde sulama, Ebru Hanım e, bitkileri daldırma mı suluyorsunuz? İşte üstten mi suluyorsunuz, alttan mı? İşte daldırma suluyorum artık soranlara. Bu yalnız bir kereye mahsus oldu ve e, hazırlıksız yakalandığım için. Yani çok da böyle beyin ameliyatı yapar gibi çok da abartmamak, çok da e, konuyu dallandırıp budaklandırmanın alemi bence yok. Bakın şu kızı göstereyim size. Şaşkın. Hadi bakalım siz de. Bir fıstık daha. Bir de arkadaşlar şu an genelde on iki ay, senenin on iki ayı ben e, görüyorum. İlla ben de sosyal medya kullandığım için işte e, besin tanıtımı yapılıyor. Yani evet, besin kullandığımız doğru. Besinlerin e, bitkiler üzerindeki etkilerini de kabul ediyorum. Gerçekten e, piyasada şu an çok etkili profesyonel ürünler de var. Bunu da kabul ediyorum ama şimdi direkt bunu besinle doğrudan e, alakalandırmayı çok ama çok komik buluyorum. Çünkü nedenini sorarsanız şu an zaten bitkilerin dal verme sezonu. Yani e, kullandığınız besini sadece e, bir iksirmiş gibi, işte sihirli bir iksirmiş gibi anlatmanın, tabii tamamen bu satış, e, reklam, anlaşmalı reklamlarla e, yapılan ürünlerin satış psikolojisi, satış politikası, onu da anlayabiliyorum. Ama yani çok abartıldığında her şey öyle değil mi? Bana çok itici gelmeye başlıyor. Yani bitki zaten şu an sadece su bile versen dal verecek sağlıklı bir bitki ise, yani bunu tamamen kullanılan e, besine sırf e, satışı olsun ya da biraz komisyon alacağız diye çok da abartmanın biraz insanları komik duruma düşürdüğünü düşünüyorum. Ee, evet, ben de çok ürün kullandım, tanıttım, sizlere önerdim, uyguladım, yıllarca uyguladım. Şu anda da uygulamaya devam ettiklerim var. Tavsiye ediyorum ama herkesin bütçesi bunu karşılayamayabilir. Yani ben genelde hep böyle kolaylıkla kimsenin bütçesini zorlamayacak şeyler olsun istiyorum. Yani ben böyle düşünüyorum en azından. Maalesef e, şu an yalnız deli gibi e, bir ürün tanıtım politikası var. Herkes kendi adına e, besinler üretmiş işte. Saçma buluyorum. Her şeye aldanmayın. Paranıza sahip çıkın. Lütfen, para kolay kazanılmıyor. E, buradan bu satıcı ve reklamcı arkadaşlara da söylüyorum. Kendim reklam yapamadığım ya da bu işi yapmadığım için değil, ben tercih etmiyorum. Yoksa ben de e, sizlere gelen tekliflerin tamamı bana da geliyor. Ürün tanıtım teklifleri ki ben iki bin on sekizden beri, artık dokuz yıldan beri bu işin öncüsüyüm neredeyse. Yani özellikle YouTube'da bu video çekimi, işte orkide bakım videoları çeken neredeyse ilk kişiyim yani YouTube kanalımda. Ee, bu işin artık duayeni olarak sizlere bu şekilde tavsiyede bulunabilirim. Şu da Leko Fantastik kızım. Bunlar ilk sulanmıyor. Çok sulandılar da bu sefer ben de böyle biraz kendim değişiklik olsun istedim bakalım. Umarım şifa olur kızlarıma. Evet, ben sulamamı hem sizlerle konuşup hem yapıyorum. Umarım e, bu videoları izlemekten keyif alıyorsunuzdur. E, beni nerelerden takip ediyorsunuz? Bunları da videomun altına yorum yaparak, beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz kanalımın tekrar yeniden büyüyebilmesi için. Desteklerinizi esirgemezseniz mutlu olurum. Wow, bu da beyaz bir klip kızım.
Dev anaç bir kız. Evet. Ben sulamama devam edeceğim. Bunlar şöyle bir güzel güneşe doysunlar. Güneş banyosu yapsınlar. Ee, bakalım inşallah bu sezon hepsini yeni dal çıkarması. Zaten beni bu işe bağlayan, beni aşık eden durum bu. O süreci takip etmek. Beni şu an e, bu kadar orkideyi üşensem de, ne kadar zorlansam da hala bakmama devam ettiğim neden bu. E, o sürece aşığım çünkü. Onun e, dal ucu vermesi, o dalın büyümesini izlemek, takip etmek, bu süreç beni büyülüyor resmen yıllardır ve hiç heyecanımı kaybetmedim bununla ilgili. Eminim ki siz de benimle aynı fikirdesiniz. İnşallah hep birlikte e, görürüz. Evet, ben videomu sonlandıracağım şimdi. Böyle videolar izlemek istiyorsanız lütfen yorum kısmına yazın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Birkaç tane kaldı zaten. Hoşça kalın.